Atalarımız derdi ki, yaşlı teyze vardı, çocuklarına gidermiş oturmaya.
evet,
Bu oturdu mu kalkar, ben evime gideceğim derdi. Torunları derdi ki, anneanne gitme.
Anneanne gitme.
Bizde yatsana, bizde kalalım derlerdi.
Kalalım derdi.
Kalmazdı, giderdi evine.
Giderdi evine.
Bir gece torunu merak etmiş. Ben anneannemi takip edeceğim, bakayım evinde ne var diye de gitmek istiyor. Kalktılar, anneanne gitti, torunu da takip etti. Gitti camın yanına, kulağını koydu. Anneannem ne yapacak diye. Anneanne geldi, yatağını yaptı, bir uzandı, oh dedi. Spiti mou και σπιτάκι μου και παραγωνιζάκι μου, να θέσω να ξαπλώσω, να κλάσω, να λαφρώσω.
Yani?
Bu kadar. Ha, sonra torunu demiş ki, ha, demiş, anneannemiz çok haklıymış. İnsan evindeki rahatı hiçbir yerde bulamazmış.
Evet.
Dermiş, anlatmış annesine. Böyle böyle anneannem bunu yaptı demiş. Çok haklı demiş.
Teşekkür ederiz.